Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle selanik örgüsü nasıl yapılır bunu paylaşacağım. Aslında çok zorlanılan, çok da kullanılan bir model. İlk böyle size göstereceğim modeli yaparken kullandığım ip bu şekilde bayağı kalın dokulu bir ip. Kullandığım şiş ise sekiz numara. Dilerseniz modelin nasıl yapıldığı kısmına geçelim. Ben şöyle ilmek attım. otuz beş ilmek var burada. Bunun için kullanacağım altı numara. Biraz daha ince dokulu bir ip çünkü bu. Cozy Wool olarak geçiyor. Ee, normalde yedi sekiz numara şiş için uygun. Ama dediğim gibi bana biraz daha ince göründüğü için altı numara kullanmak istedim. Eğer tığ kullanacaksanız da altı yedi numaraya uygun. Şimdi dilerseniz nasıl yapıldığına hemen geçelim. İlki örmeden alıyorum. İkinciyi ters olarak örüyorum. Sonrakinde bakın ip üzerinde hep tersten devam edeceğiz. Üzerine atarak bir tane aldım. Tekrar ters örüyorum. Tekrar üzerine atarak alıyorum. Bir taneyi ters örüyoruz. Diğer ilmeğin üzerine ipi atarak alıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Diğerinin üzerine ipi atarak alıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Bir tane ters örgü, bir tane örmeden üzerine atıp aldık.
Ters örüyorum. Bir taneyi üzerine dolayıp alıyorum. Ters örüyorum. Üzerine dolayıp örmeden alıyoruz. Bir taneyi örüyoruz. Diğerini örmeden üstüne ipi atıyoruz. Bu şekilde diğer şişe geçiriyoruz. Sonuncu ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şimdi diğer sırada ne yapacağız? Hemen sıra başındaki ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada şu şekilde şu atarak aldığımız ilmek. Bu da ters. Ters olanı ipi bu tarafa geçirdim. Tersi örmüyorum. İpi üzerine attım. Aldım. Şimdi şurada bakın iki ilmek görünüyor. Bunu da ikisini birlikte ters örerek alıyorum. Ters ördüğümün üzerine örmeden ipi atıyorum. İkili olanı da ters olarak örüp alıyorum. Ters ördüm. Bir önceki sırada ters örmüş olduğum şu ilmeğim tekli olan, onu örmeden üzerine ipi doladım, aldım. Diğerini ters ördüm. İp doladım. Ters ördüm. Örgü boyunca yapacağımız işlem bu. Ters ördüğümüz ilmeklerimizin üzerine ip dolayıp alıyoruz. Örmeden alıyoruz. Üzerine ip dolayarak aldığımız ilmekleri ise birlikte ters örüyoruz. Bunu zaten örme esnasında ayrımını yapabiliyorsunuz. Belirginler yani. Ters ördüm. Örmeden aldım. Üzerine ip dolayarak ters ördüm.
Ters ördüm. Sonuncuyu da şöyle örmeden en son sırayı da ters örüyorum ve bu şekilde devam edeceğiz. Hemen tekrar diğer sıradayız. Şöyle örmeden aldım. Bakın bu seferkinde ilk ilmeğimiz üzerine doladığımız. Bunu hemen ters örgü yapıyorum. Sonrakini üzerine dolayıp alıyorum. Ters örüyorum. Üzerine dolayıp alıyorum. Doladım. Ters ördüm. Doladım. Ters ördüm. Üzerine ip doladığımız ilmekleri hiçbir işlem yapmadan, yani örmeden diğer şişe alıyorum. Üzerine ip doladığımız ilmekleri ise ikisini birlikte ters örgü örerek diğer şişe geçiyoruz. Zaten ilk sıradan itibaren hemen model oluşmaya başlıyor. Sonuncu ilmeği de ters olarak örüyorum.
Hemen birkaç sıra örelim. Son görüntüsü nasıl olacak birlikte görelim. Evet, hemen birkaç sıra daha ördükten sonra modelimiz zaten oluşmuştu. Şu anda da gördüğünüz gibi böyle kabartılı bir model. Kazaklarda özellikle çok şık duracağını düşündüğüm bir model. Örmesi çok zor değil, dediğim gibi. Biraz zorlanabiliyor insanlar ama bu şekilde gayet kolay. Bir sıra daha göstereyim hemen. İp doladım, aldım. İkisini birlikte ters olanın üzerine örmeden alıyorum. İp dolayıp ikisini birlikte örüyorum. İp doluyorum. Ters, ip doluyorum. Ters örüyorum. Burada zaten ilmekler kendini hemen belli ediyor. Ters olan ilmeği örmeden üzerine ipi dolayıp alıyorum. Sırada hemen ikili geliyor bakın. Onu da ters olarak örüyorum. Böylelikle modelim oluşmuş oluyor. İp doladım. Ters ördüm. İp doladım. Son ilmeğimi de ters örüyorum. Ve kenar kısmı bu şekilde düzgün görünüyor zaten. Siz de görüyorsunuzdur. Şöyle. Evet. Modelimiz bu şekilde. Örme esnasında da kullanma esnasında da oldukça, e, severek kullanacağınız bir model. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.